Usted dice que Uruguay tiene todas esas garantías.
FIFA'daki yolsuzluk operasyonu kapsamında İsviçre'de gözaltına alındıktan sonra Uruguay'a iade edilen FIFA eski başkan yardımcısı Eugenio Figueredo, adının karıştığı diğer yolsuzluk operasyonu kapsamında ülkesi Uruguay'da da gözaltına alındı.
Te lo digo, te lo firmo y te lo aseguro. ¿Inversores un santo? Pero a, a ti te parece, pero yo no soy un santo tampoco. Y vos no, y vos no sos un santo tampoco. Un santo está en la ley.
Uruguay basınında yer alan haberlere göre FIFA'daki yolsuzluk operasyonu kapsamında gözaltında tutulan seksen üç yaşındaki Figueredo'nun geniş kapsamlı başka bir yolsuzluk operasyonu kapsamında Uruguay'a getirilerek gözaltına alındığı belirtildi.
Y yo siempre pueblo que trabajó en su vida, haber criado años, los mejores colegios. Te digo vos, trabajo.
Mahkemeye çıkartılan Figueredo'nun avukatının yüksek yaşı nedeniyle müvekkilinin ev hapsinde tutulmasını talep ettiği kaydedildi.
¿De qué trabajo? Este año puedo decir a vos, hasta mi vida, preguntarle a mi madre, preguntarle a tu madre, si conocieron al señor Figueredo y que ha criado de los dieciocho hasta los sesenta años tuve negocios, tuve inversiones, países en Uruguay, y yo a la Confederación llego hasta los sesenta años.
Şantaj ve kara para aklama suçlamalarıyla yargılanan Figueredo'nun suçlu bulunması halinde iki ile on beş yıl arasında hapis cezası alması bekleniyor. FIFA'daki yolsuzluk operasyonu kapsamında yirmi yedi Mayıs iki bin on beşte Zürih'te gözaltına alınan yedi üst düzey FIFA yetkilisi arasında yer alan Figueredo'nun yürütülen yolsuzluk soruşturmaları kapsamında Amerika ve Uruguay tarafından iadesi talep edilmişti.
¿Se hace plata en el fútbol? ¿Cómo? ¿Se hace plata en el fútbol? La gente está trabajando y se se tiene que enfocar los inversores que
İsviçre Adalet Bakanlığı iki talebi de onaylamasına rağmen Figueredo Amerika'ya gitmeyi reddederek ilk olarak ülkesinde yargılanmayı tercih etmişti.
Usted dice que Uruguay tiene todas esas garantías. Te lo digo, te lo firmo y te lo aseguro.
Bir dönem Güney Amerika Futbol Konfederasyonu'nda da başbakanlık ve başkanlık görevlerini yürüten Figueredo'nun Copa Amerika'nın sponsorluk anlaşmalarında milyonlarca dolar rüşvet aldığı da öne sürülüyordu.
¿Es un santo? Pero a, a ti te parece, pero yo no soy un santo tampoco. Y vos, y vos no sos un santo tampoco. Un santo está en la ley. ¿De qué vive Eugenio Figueredo? Y yo